Evet Merdan Hocam. Takımın bugün üçüncü maçına çıkıyor. İlk iki maçınızı kaybettiniz. Bir nevi altın değerinde bir maça çıkacaksınız. Ne düşünüyorsun?
İlk iki maçtan sonra üçüncü maçımızı kazanmak için buradayız. Yine mücadelemizi vereceğiz. İnşallah maçı alıp buradan gideceğiz ya.
Peki, başarılar diliyorum. Evet Murat Hocam. Rakip Bul'daki üçüncü maçınız. İlk maçınızı kaybettiniz. İkinci maçınızı berabere kaldınız. Ee, altın değerinde bir üç puan lazım bugün size. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi öyle.
Öyle. Gerçekten öyle. Yani bu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Başka çıkış yolumuz yok. Bugün pek sağlam gelemedik ama inandık, başaracağız ya.
Kaptan sen ne diyeceksin?
Vallahi bilmiyorum, takımıma güveniyorum hocam ya. İnşallah bakalım. Bu sefer kazanacağız.
Peki, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Rakip pek güçlü bulmadık zaten.
Merdan Hocam, ilk yarıyı bir sıfır geride kapattınız. Güzel maç oluyor, çekişmeli maç oluyor. İlk yarı hakkındaki düşüncelerini alayım. Takımla ne zorladı sizi?
Takım olarak iyiydik. Forvet, forvet hattında biraz yavaş kaldık. İkinci yarı inşallah daha farklı olacak.
İkinci yarıda başarılar. Evet arkadaşlar, ilk yarıyı bir sıfır önde kapattınız. Güzel maç oluyor, çekişmeli maç oluyor.
Aynen.
İlk yarı hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Hocam ilk yarı açılamadık daha. Takım birbirine uyum sağlıyor.
Aynen.
Yeni yeni bakalım inşallah. İkinci yarı biraz farka gideriz gibi geliyor.
Biraz karma bir takım. İnşallah.
Daha da oturtacağız inşallah taktiği.
Biraz karma bir takımız.
Maç bayağı çekişmeli olacak. Hepimiz çok yoruldu.
Peki ikinci yarıda başarılar size.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hocam son dakikası muhteşem geçen bir maç. Dostluk kazandı. üç üç bitti maç. Maçın geneline bakarsan ne düşünüyorsun?
İlk yarı forvet hattında biraz eksiklik yaşadık. İkinci yarıda bunu giderdiğimizde çok iyi futbol oynadık. Yani goller de bulduk. Son dakikada yediğimiz golle maçı beraberlikle bitirdik işte ya.
Sonuçta fair play kazandı. Dostluk kazandı.
Eyvallah efendim, dostluk kazandı.
Önünüzdeki maçlarda başarılar diliyorum sizlere.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet Mehmet Hocam, son dakikası muhteşem geçen bir maç. Dostluk kazandı. üç üç bitti. Maçın geneline bakarsan ne düşünüyorsun?
Vallahi hocam do dostluk kazandı. Hani üç maçta elli puanla başladık. üç maçta kırk dokuza düştük. Bir ilerleme göremiyorum yani. İki beraberlik, bir mağlubiyet. Bakalım bir dahaki maç inşallah galibiyetle tanışacağız.
Mücadelenin resmi.
Peki önünüzdeki maçlarda başarılar dilerim size.
Teşekkür ederiz.